İzmir'de büyük bir rezidansta çok sayıda insanın bulunduğu şu binada gördüğünüz gibi alevler içinde kalmış durumda. Bir çelik iskelet kaldı dışında. Hani Ege'nin incisi, bu gece aklımız, fikrimiz, yüreğimiz İzmir'de neler oluyor, neler bitiyor. Hakikaten şu alevlerin arasından kimsenin burnunun kanamadan kurtarılmış olması için elbette ki şu anda dua ediyoruz. Gelen bilgiler de olumlu. İzmir ekibimiz sevgili Gamze ve Cem karşımızda. İsterseniz hızlıca bir İzmir'e dönelim. Bir son bilgileri alalım. Burası İzmir Narlıdere ilçesi. Gamze'ye hemen sorayım. Bu Narlıdere İzmir merkez ilçesi midir? Bize biraz tarif eder misin Gamze?
Evet, burası İzmir'in merkez ilçesi. Aslında İzmir'e gelenler de bilirler. Çeşme'den İzmir yönüne geldiğinizde hemen otoyolda önünden geçtiğiniz o çok ihtişamlı rezidanslardan biri burası. Aslında İzmir'in de en ihtişamlı rezidanslarından biri olduğunu söyleyebiliriz. Burası tam otoyolun kenarındaydı ve yine diğer tarafa baktığımızda da Narlıdere ilçesinde merkezin hemen önünde. Yani aslında çok yakınında da büyük...
Peki alevler ne durumda Gamze? Son durum nasıl? Bize bir göster.
Hemen kameraman arkadaşım Cem Cengarslan size göstersin. Alevler şu an oldukça bütün binayı kaplamış durumda.
Oo.
Yarım saati aşkın süre önce başladı. Buradan da aldığımız bilgiler şu yönde. İçeriden bir kıvılcım oldu ve kıvılcım rüzgarın etkisiyle bir anda hızla yayıldı diyor buradaki vatandaşlar. Hemen yakınındaki apartmanlarda oturan vatandaşların söyledikleri bilgi bu yönde. Neden çıktığı ile ilgili henüz net bir bilgi yok ancak şu bir gerçek ki şu an bilmiyorum karanlık olduğu için
Gamze şu anda bize anlatıyor.
o balkonların hemen...
Tabii Skype bağlantısı olduğu için sesi gidip geliyor. Gamze, şunu soracağım. Sadece bu rezidansta kalmamış gibi duruyor. Rüzgarın etkisiyle çevredeki binalara mı sıçradı bu yangın? Bu noktada ahşap bir bina görüntüsü görüyorum.
Hayır, çevredeki binalara sıçramadı. Burası sadece 4-5 bloktan oluşan çok büyük rezidansların olduğu ayrı ayrı bloklar var burada. Bu sadece bir blokta çıkan yangın ama blokta küçük bir bloktan bahsetmiyorum. Ben tam olarak bilmiyorum ama neredeyse bu gördüğümüz yanan blokta 40 tane ya da 30 tane daire olabilir.
Evet.
Yani 4 ayrı blok var ama bir blokta bile çok sayıda daire var.
Peki saat tam kaçta başlamış?
Dolayısıyla o gördüğünüz şey sadece bir blokta.
Kaçta başlamış bu yangın tam olarak? Bir iddia var mı nasıl başladığına dair?
10.30 sıralarıydı galiba. 10.30, 11'e yakın başlamıştı bu yangın. Benim de oturduğum evimin hemen önünden arka arkaya 5 ayrı itfaiye geçtiğini gördüm hızla. Hemen itfaiye arayıp bilgi aldım ve kısa sonra da zaten her yere yayıldığını söyleyebiliriz bu bilginin. Şunu ben söylemek istiyorum. Bakın kameraman arkadaşım Cem Cengi Arslan gösteriyor şu an. Tamamen dairelerin içini de kaplamış durumda. Yani sadece dış kaplamalar değil.
Rezidans komple alev almış durumda şu an. Ve maalesef yaklaşık neredeyse 45 dakikadır itfaiye ekipleri müdahale etmesine rağmen rüzgarın etkisiyle hızla yayılmakta. Şöyle bir dezavantaj da var. Buradaki rezidansların dış cephesi komple ahşap. Arada demirleri görüyorsunuzdur. İzleyicilerimiz çelikleri de görüyordur. Çelik malzemeler var dışında ama orası sadece...
Şu anda benim gördüğüm ne biliyor musun Gamze? Gamze, bir nefes al. Bizim buradan görebildiğimiz bir çelik iskelet kalmış gibi görünüyor. Yani bina tamamen sanki o alevlere teslim olmuş. Hiç söndürme düzeni yok muymuş bu binanın? Resmi makamlardan şu yaralı veya hayatını kaybeden, tabii ki maddi hasar çok da önemli değil bu saatten sonra. Bu binanın tamamen yandığı çok aşikar.
Akşam o elektriği görünce kadar.
Bu saatten sonra bu binanın tamamen yandığı çok aşikar ama kimsenin burnunun kanamadığını söylememiz mümkün mü şu anda?
Yani şu an bakınca görünen manzarada çok da mümkün değilmiş gibi bir izlenim var. Ancak şu ana kadar yetkililerden resmi bir açıklama gelmedi. Ancak birkaç kişiden buradan öğrendiğimiz bilgi şu ana kadar bir yaralı olmadığı bilgisi geldi. Bu da çok tabii ki sevindirici.
Bir İzmir Valiliği açıklaması var galiba.
Umarım bu şekildedir
Bir son dakika bilgisi olarak biz de sana da aktarmış olalım. Şu ana kadar can kaybı ve yaralanan yok şeklinde ama ilk alevler böyle yükseldiği zaman tabii bu dünya örneklerinde de görüyoruz. Çok sayıda insan hayatını kaybettiği hikayeler var ama burada öyle değil gibi. Umudumuz ve duamız tabii ki o istikamette. Ben şunu merak ediyorum. Burada ilk ifade edilen şey de alevlerle birlikte işte camlardan atlayanlar vesaire. Hiç öyle bir manzara gösteren bir şey yok galiba, değil mi? Bu dedikodu olabilir.
Bu dedikodu olabilir. Biz buraya burada bazı itfaiye ekipleri ve yine polis ekipleri vardı. Buradaki ben ekiplere sorduğumda onlardan söylenen konu panikle bazı vatandaşların balkondan atladığını söylediler bana. Onlardan aldığım duyum bu noktada ama şu an benim etrafta bu şekilde gördüğüm herhangi bir şey yok. Ambulanslara gittim, onlara sordum. Sağlık ekipleri de bana bunu doğrulamadılar açıkçası.
Anladım.
Böyle bir şeyin olduğunu söylemediler. Peki yani neden yaralı o hani şu an olmaması çok güzel. Umarım böyle olumlu haberler almaya devam ederiz. Ancak şöyle bir şey var, bir kıvılcım olup bir anda yayıldığı bilgisi var. Muhtemelen belki rezidansta bir alarm sistemi otomatik olarak devreye girdiği için hızla insanlar çıkmış olabilirler. O olabilir diye düşünüyorum ama az önceki soruya da geri dönmek istiyorum. Şu an siz dediniz ya, görüyoruz sadece bir çelik malzeme var dışarıda. İçi komple yanmış görüyorum. Evet, çok doğru görüyorsunuz. Şu an dairelerin içi, o çeliklerin içinde merdivenler vardı. Ahşap merdivenler. O merdivenlerle ve asansörle yukarıya çıkıyordular. O gördüğünüz demirler sadece dış cephede zeytin ağaçlarının bulunduğu, dışarıdan hani binanın, rezidansın güzel görünmesi için yapılan bir şey. İç tarafında esas daireler ve rezidansın içi vardı.
Evet.
O komple yanmış durumda şu an. Yani içerisi inanılmaz alev alev bir görüntü var ve neden hala söndüremedi ekipler aslında?
Peki sen geldiğinden bu yana alevler azaldı deme ihtimalin var mı? İtfaiye ekipleri orada yaklaşık bir saattir de müdahale devam ediyor ama daha büyük bir müdahale, belki havadan bir müdahale mümkün olabilir mi?
Şöyle söyleyeyim, ben geldiğimden beri bu yana, ben ilk dakikalardan itibaren neredeyse buraya geldim ama daha da arttığını söyleyebilirim. İtfaiye ekipleri yetersiz değil, çok fazla itfaiye ekibi var burada. Sulama aracı da geldi belediyelerden. Ancak çok rüzgar var ve dediğimiz gibi ahşap, yani dışı komple ahşap. Zeytin ağaçları da olduğu için hem ağaç nedeniyle hem de ahşap nedeniyle hızla yayılıyor. İtfaiye ekiplerinin söylediği de o. Bu nedenle bir türlü kontrol altına alamıyoruz diyorlar. Bakın şurada gösterelim hemen, yukarıdan bir müdahale dedik ya az önce. Şu an bakın itfaiye ekipleri zaten hani havadan söndürmeye çalışıyorlar.
Evet.
Hem aşağıdan içeriye giren itfaiye ekipleri de var.
Galiba süslemeler yapılmış, ahşap süslemeler. O yüzden diyorsun hızlıca yayıldı.
Evet.
Doğru mu anlıyorum?
Yani hani şöyle düşünün, rezidansın dış cephesi duvardır ya.
Evet.
Burada rezidansın dış cephesi, duvarın üstü ahşap kaplama. Biraz yaklaşalım, bakın içeriden de müdahale var.
Anladım.
İtfaiye ekiplerini görüyorsunuz şu an binanın, rezidansın içine giriyor şu an.
Evet, gördüğünüz gibi ekibimiz tam binanın... Aman Gamze, dikkat edin siz de lütfen.
Hı hı.
Evet, anlat bize lütfen, anlat.
Tamam, önlem alıyoruz ama izleyicilerimize şunu da göstermek istiyorum ben.
Lütfen.
Bakın itfaiye ekipleri şu an binanın tam içine giriyor, rezidansın içine. Yani hem içeriden hem de dışarıdan müdahale var. Yani havadan da yüksek yerden de bir yandan söndürmeye çalışıyorlar. Kameraman arkadaşım size gösteriyor, bakın Cem Cengi Arslan, şu an yaprakları görüyorsunuz. Dış cephede bunlar zeytin ağaçları. Zeytin ağaçlarının yapraklarını şu an söndürmeye çalışıyorlar ki hani sıçramasın daha fazla. Şunu da söyleyeyim. Rezidansın bu bloğunun hemen yanında 3 ayrı blok var. Büyük endişe diğer bloklara da sıçramasını engellemeye çalışıyorlar. Eğer sıçrarsa çok daha büyük bir facia olur burada. Çünkü birbirine çok yakın mesafede çok sayıda bina var. Ve şu an bizim bulunduğumuz noktanın hemen ön tarafı ana cadde.
Evet.
Ana caddenin de hemen yanında apartmanlar var. İnsanların şu an balkonlarından izliyorlar. Dolayısıyla yani gerçekten çok büyük bir yangın ve canla başla çalışıyor ekipler ama umarım kısa sürede söndürülür. Benim gördüğüm daha da artmış durumda.
Evet, bu arada siyaset de tabii ki bunu duydu ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer'i arayıp yangınla ilgili bilgi aldığı bilgisi ve geçmiş olsun dileklerini ilettiği bilgisi de şu anda elimize ulaştı.
Şu an görebiliyorsunuz herhalde, değil mi?
Onu da aktarmış olalım.
Gamze iyi bir noktada. Biraz bu konuyu o noktadan anlatsın. Gamze, senden şunu rica edeceğim. Bu görüntüleri Cem Cengiarslan'la birlikte bize ulaştırıyorsunuz. Teşekkür ederim. Umuyorum kimsenin canı yanmadı ve dualarımız elbette ki bu yönde. Ama senden ricam, Tunç Bey oralardaysa ya da bu konuyla ilgili yetkili birisi varsa bir iki dakika seni orada bırakacağım. Lütfen o bölgeden ayrılma. Bize bir yetkiliyle bir röportaj verebilirsen sevinirim. Bir uzmanı var bu işin. Ondan kısa bir değerlendirme alacağız. Bu arada ricam senden, dediğim gibi bir uzman, bir Tunç Bey oralarda mı bir bakarsan sevinirim. Tekrar döneceğiz sana.